Hocam biz 2 sene, çok güzel dediniz. Biz 2 sene yaşadık, psikolojik olarak yıkıldık. Hırpalandık hepimiz.
Yıkıldık.
Yani ama
Yüzyıllarca yıkılandığını düşünsene ya. Yüzyıllardır babadan dededen duyduğunu düşünsene.
yüzyıllar. Evet.
Ben sıtmadan öldü, işte kardeşin veremden öldü, şu çiçekten öldü, o frengiden öldü, herkes dayın öldü, ağlan öldü, amcan öldü. Yani düşünsene bu psikolojiyi. Ya bu Cumhuriyet diyorum ya, Cumhuriyet'in en büyük kazanımı nedir biliyor musun? Dedenin torununu görmesini sağlamıştır Cumhuriyet ya.
Bence de. Evet. Doğru.
Yani Cumhuriyet'in öncesinde dede torunu görmezdi. Bırak dede torunu, çocuk babasını görmezdi. Cepheden cepheye, savaştan, hastalıktan ölürdü. Genç yaşta yetim kalan insanlar çoktur Cumhuriyet ülkesinde. İnsanlar uzun yaşasın diye insanlara hep Mustafa ismi verilmiştir. Ya da böyle Mustafa isminin mesela Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa Fevzi Çakmak, Mustafa İsmet İnönü, Hazreti Peygamber Efendimizin isminin verilmesinin nedeni uzun ömürlü yaşasın diye çocuklara. Bu tarz isimler çok verilmiştir. Yaşar ismi, yaşasın diye. Yani çünkü diyorum ya size, millet kadere mahkum edilince insanlar ne yapsın? Bu tarz isimlerden ya da bu tarz işte inançlardan hayatta kalmanın, yaşamın değerini anlamaya çalışıyorlar.
Hocam yani sunuma başlarken gösterdiniz.
Böyle bir
Havuz, denizin içine, havuz muydu? Nehirin içine girip göle çaput bağlıyor onda.
gölet bir su birikintisi. Su birikintisine çocukları sokuyorlar. Aynen öyle. Yani gerçekten inanamazsın ya.
Evet.
Bununla ilgili aslında baktığın zaman hani bu kadar büyük bir cehalet olması ve bu devletin sıtma çalışmaları albümünde devletin yayınlamış olduğu kitaptan aldığım bir örnektir bu. Ve gerçekten de hani çaput bağlayarak, suya sokarak, suya tuz atarak sıtmadan kurtulacağını düşüneceğim. Yani cehaletle mücadele gerçekten çok daha zor, biliyor musun Mehmet? Yani cehaletle, cahillikle mücadele çok daha zor.
Evet. Evet.
Ve hakikaten bunu bilime yaslaman, olanaksızlıklar içinde bile bilimi hedef alıp büyük bir özveriyle, ama dedik ya, büyük bir özveriyle bu mücadeleye giriştiğinde 30 yıl gibi bir sürede bütün bu hastalıkların kökünü kurutuyorsun.
Yani 100 yılların sorununu 30 yılda kökünü kurutuyorsun.
Hemen hemen 30 yılda. Bak mesela şunu, bak şu, bak sıtma ile ilgili, bak şu.
Hocam evet, bunları da göstersek hocam, süremiz doldu ama bunları da bir gösterelim bir şey.
Şöyle bak mesela sıtma 1951 yılına geldiğinizde Türkiye'de sıtma mücadelesi alın. Bak nereden başlıyor biliyor musun? 1926'da buradan başlıyor.
Hmm.
50'ye geldiği zaman bu. Bütün hemen hemen kıyı şeritleri dikkat edersen hemen hemen sıtma mücadele alanı. Ve dedim ya mesela doktor bahçede tedavi.
Ondan sonra ya tarlada tedavi, yaylada tedavi. Bak doktor hep şeyin, hastanın ayağına gidiyor.
Evet.
Hasta gelsin değil. Ya bu özveri, o nesillerin büyük bir özverisi. Ve yani bu, yani şu sunum şeylere baktım, fotoğraflara baktığın zaman o günün insanlara ne kadar idealist olduklarını çok iyi görüyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani aşağı eşek sırtlarına, at sırtlarına gidiyor.
İzleyicilerimiz de görsünler hocam bunları. Şey. Evet.
Bu mücadelenin bir benzerini de biliyorsun eğitim devriminde yapıyorlar. Yani öğretmenler özellikle okuma yazma devriminde baştan böyle bütün köyleri geziyorlar. Mesela şunu almıştım. Bir güzel bir resim tablosu, çok güzel. İnsanın burada yaşayası geliyor değil mi? Gölün kenarında, yeşillerin içerisinde falan.
Evet.
İşte Kuvve-i İmbatiyesi ile güzel manzara birçok çiftçileri civarına celp edip ikamet ve temkine mecbur. Fakat sıtmasıyla da ahalisini yavaş yavaş mahveden güzel manzaralı bir malaryalı köy diyor.
Hmm.
Yani bir yandan cazibesi çok fazla ki nüfus oraya geliyor ama sonrasında sıtmayla beraber o nüfus tamamen yok olup gidiyor. Gerçekten böyleydi ve bunu yani ama bu tersine çevrilmiş, yani başarılmış. Sonuçta bir başarı var ortada ve bu başarıyı hak eden başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu devletin kurucusu başta, en başta dönemin başbakanı İsmet İnönü ve dönemin Sağlık Bakanı Refik Saydam. Çok önemli bir isim. Bunlar çok büyük işler başarmışlar. Yani o Cumhuriyet'in o attığı sağlık temelleri o kadar sağlam ve yerine oturmuş ki o günden bugüne geldiğinizde artık Türkiye'nin gerçekten güçlü bir sağlık teşkilatı. Bu son 2 yıllık pandemi döneminde gördük. Vefakar, azimli bir sağlık teşkilatımız var. Doktorlarımızdan tutun da en dipteki sağlık personelimize kadar, hemşiresine, ebesine, sağlık teknisyenine kadar muazzam büyük. Bu demek ki bu enerji işte bu Cumhuriyet'in ilk yıllarından geliyor. Yani o enerji, o devinim, o istek, o arzu, o örneklem bugünlere gelmiş. Hem Cumhuriyet'in kurucu babalarını, liderlerinin burada ruhları şad olsun.
Şad olsun.
Hem de aynı zamanda tabii bu 2 yıllık pandemi sürecinde de çok, çok farklı şartlardayız, çok farklı dönemdeyiz ama bu pandemi şartlarında da çok vefakar olan, hayatını da kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Pek çok sağlık personelimiz hayatını kaybetti. İnsanlarımız hayatını kaybetti. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Ve Türkiye'nin geçmişinden aldığı bu sağlıktaki gücüyle bu süreçleri de atlatacağını çok rahat inanıyorum ben. Çünkü böyle bir kökümüz ve gerçekten böyle bir mayamız var. Ama şunu da unutmamamız lazım. Devletimizin özellikle sağlık alanında yani hiçbir şey olmasa bile, hiçbir salgın olmasa bile sürekli olarak sağlık politikalarının güncellemesi ve hep dinamik tutması gerekiyor.
Evet.
Hep en kötünün devlet tarafından düşünülmesi gerekiyor.
Evet hocam. Hocam peki burada başka görsellerimiz var mı? Şey, gösterebileceğimiz.
Şu an için Yok Mehmet, şöyle söyleyeyim. Tabii görselimiz çoktu da aslında ben bunu biraz kıstım. Görselimiz çoktu. Ama dediğim gibi bu kitap serisiyle başlamıştım benim merakım.
Evet, bundan da bahsedebilirsiniz hocam. Sizin bir seriniz var çalışmanız. Bundan da bahsedebilirsiniz, öyle kapatalım.
Şöyle bu gece, evet gece kitaplığından biz 2017'de sıtmayla başladık. Bu editoryal çalışmalar Mehmet bunlar. Sadece Anadolu diyoruz ama bu bütün bu hastalıkların dünya tarihi, Mezopotamya ilk insandan tutun da her kitabın içerisinde farklı farklı boyutları var. İşte bu sıtmayla başlamıştık. Sonra cüzzam, kuduz, kolera ve çiçekle devam ettik. Her yıl iki ya da bir ya da iki kitap çıkarıyoruz. İşte bu yıl şu şimdiki yeni bu ay çıkacak veba kitabımız. Daha yeni dizgisi kapağı bitti. Büyük ihtimalle bir hafta 10 gün içinde çıkar. Güzel bir çalışma da oldu. Bir de verem, çok bahsettik verem. Ki veremle ilgili sinemada verem, mezar taşlarında verem gibi kitabımız içinde ilginç bölümlerimiz de var.
Evet.
Bu bir şey olacak. Biz külliyat bir seri olacak. Sağlık Antolojisi adı altında zaten başladık. Yani 12 kitaplık bir seri ve böyle kitaplıkta merak edenler için toplu halde bu hastalıklarla ilgili geçmişten bugüne kadar ki bütün serüvenlerini bu kitaplarda bulabilecek okuyucular. Bu amaçla ortaya çıktık. Basit, herkesin anlayabileceği dilde kaleme aldık. Öyle burada sıtmanın tıbbi değil de daha çok tarihsel, bu hastalıkların daha çok tarihsel arka planı bu kitaplarda var. Yani tıbbi, daha çok tıbbi jargonla, tıbbi ifadelerden daha ziyade tarihsel arka planı. Ne yapmış? Bu hastalıklar geçmişte Osmanlı'da, Cumhuriyet'te ne yapmış, nasıl tedavi edilmiş, etkileri neler olmuş gibi konulara biz değinmeye çalıştık bu kitaplarımızda.
Peki hocam şöyle bir katkı da sunayım. Yani eğer böyle çalışmalar varsa bizi izleyenler size ulaşabilirler mi? Katkı sunmaları için.
Tabii şöyle hemen çok güzel oldu Mehmet. Bizim şimdi tabii özellikle tarihe, salgın hastalıklar tarihine merak edenler varsa biz tabii özellikle tarihçiler grupları var. Tarihçiler, Google Grup gibi gruplar var. Ya da ben kendi sosyal medya hesaplarımdan, işte Facebook'tan falan bunları yayınlıyorum. İlana çıkıyoruz. Önümüzdeki 2022 için daha tam frengi ile ilgili bir çalışmaya başlayacağız. Ama onun dışında tifo, tifüs, grip, karantina uygulamaları gibi projemizde trahom, ki trahom'un da başlamıştık. Bu tarz hastalıklarla ilgili de şu an 2022 ve 2023 için planlarımız var. Dediğim gibi bu şu an Verem'de çıkınca şu an 7 kitap olacak. Bir 5 kitap daha çıkartıp 12 kitaplık bir külliyat. Yani burada merak eden ya da yazı yazmak isteyen meraklılar, tarihçiler varsa ya da bu alana merak edenler varsa dediğim gibi bu tarihçiler gruptan ya da benimle de temasa geçebilirler.
Tamam.
9 Eylül Üniversitesi'nde zaten İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde öğretim üyesi. Mail adresim falan orada belli. Bana da yazabilirler. Ben kendilerini de yönlendirebilirim. Çok da memnun oluruz. Yani öyle dar bir kapsamımız yok. Herkese açığız biz. Önemli olan bilimsel etik ve ilkelere bağlı olacak yazıların yer alması, temel kaynakların kullanılması bizim için öncelik. Onun dışında herkese açığız. İlla tarihçi olacak diye bir şeyimiz yok tabii ki.
Katılıyorum hocam. Sonuçta önemli bir hizmet bu. Önemli bir bilimsel çalışma. Emeğinize sağlık. Katkı sunmak isteyenler de önemli bir hizmette bulmuş olacak.
Teşekkür ederim.
Bir önemli bir eksikliği kapatmış oluyorsunuz aslında. Bunlar gerekli hocam bize.
Valla Mehmet şöyle, son pandemi süreciyle beraber aslında çok daha ön plana çıktı biliyor musun?
Çalışma gerekli.
Yani aslında ilk başladığımızda öyle çok ilgi daha düşük düzeydeydi. Olması gerekenin çok daha altındaydı. Aslında olunması gereken bir ilgiydi ama pandemiyle beraber bir anda ilgi salgınlara odaklanınca biz de keyif almaya başladık. Yani en azından çalışmalar merak uyandırmaya başladı. Son dönemde bakıyorum bizim çalışmalarda çok fazla atıf falan da gelmeye başladı. İnsanlar derli toplu olduğu için merak edenler alıp böyle bir çırpıda okuyabiliyor yani. Çok basit bir anlatımlı olduğu için öyle çok akademik bir dilimiz yok zaten.
Hı hı.
Yani merak edenlerin de en azından tatmin ediyor bilgisini, geçmişi öğrenme ilgisini tatmin ediyor.
Katılıyorum hocam. Doğru söylüyorsunuz. Bu şekilde de çalışmanızı tanıtmış olduk. Hocam süremizi açtık ama iyi ki açtık. Çok keyifliydi. Ben buradan hocam bir sözünü alayım.
Ben de keyif aldım.
Devam ettirelim hocam bence. Bu yarım kaldı böyle. Tadımlık oldu.
Şöyle Mehmet, şöyle devam ettirebiliriz. Eğer sen de uygun görürsen böyle bir Atatürk'le ilgili, Atatürk'ün kişisel gelişimi, yani o yapmış olduğu fedakarlıklarla ilgili
Seve seve hocam.
program ileride planlayabiliriz. Yani güzel olur. Ben ya da istediğim başka konularla da konuşabiliriz. Biz de biliyorsun bizim çok geniş konu alanımız.
Evet.
İstediğin konuyla da detaylı konuşabiliriz.
Evet. Hocam Atatürk'le ilgili yapalım. O eksikliği de kapatmış oluruz. Yaparız hocam. Öyle diyeyim ben size.
Hatta şey yapalım Mehmet, sen de alanın uzmanısın. Önemli çalışmaların var bu Çanakkale üzerine. Aslında Çanakkale haftasında güzel bir hem Atatürk paslaşa paslaşa şöyle güzel bir program yapabiliriz.
Ha evet doğru aslında hocam. O zaman şimdi ben onun sözünü alayım hocam. Beraber yapalım.
<laughs> Tamam. Bir tane Çanakkale.
Kimseye randevu vermeyin hocam. 18 Mart için.
Tamam.
<laughs>
18 Mart için güzel bir program yaparız. Hem senden çok çok istifade edebileceğim bir alan. Ben çalışmalarımı çok biliyorsun, ilk tanıştığımızda da Sana ifade etmiştim. Çok kıymetli çalışmalarım.
Teşekkür ederim.
Özellikle lisans tezinin başta olmak üzere ki doktora tezinde keza öyle.
Tamam.
Yani Çanakkale üzerinde bence yapılmış en önemli çalışmalardan biri ya da askere alma konusunda Türkiye'de özellikle Osmanlı son döneminde en önemli çalışmalardan biriydi. Güzel bir çalışmaydı. Şimdi seninle Çanakkale üzerine konuşmak çok isterim.
Kesinlikle hocam. Hocam ben sizin olduğunuz her yerde ben memnuniyetle öyle söyleyeyim. Ya her zaman belirteceğim bunu. Seve seve mutlu olurum hocam. Sizinle her zaman yapmak bir şeyler mutlu eder beni.
Tamam, estağfurullah.
Öyle bir.
Ben de çok mutlu olacağım.
Evet hocam, son sözlerinizi alayım yoksa programı kapatayım ben.
Bizi izleyenlere saygılarımı iletiyorum. Gerçekten bu konunun da dilimiz lisan, dilimiz döndükçe ifade etmeye çalıştık ama şu hep kafamızda yer etsin. Bundan 100 yıl önce, seneyi devri 100 yılın biraz seneyi devriyesinde 100 yıl önce bu coğrafyada salgınlar, her hastalığın bulaşı salgın hastalığı çok geniş olduğunu ve bununla mücadele edildiğini ve bu mücadelenin altında da bir numarada Atatürk'ün, Cumhuriyet'in kurucusunun ve iki numarada da özellikle Refik Saydam'ın ismini anmak gerektiğini ifade ediyorum. İzleyenlerimize şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz hocam. Böyle verimli bilgiler verdiğiniz için, değerli bilgiler verdiğiniz için. Çok güzel bir programdı. Umarım bundan sonra da devam ettireceğiz böyle. Evet arkadaşlar, bir programımızın daha sonuna geldik. Keyifli bir program oldu. Eminim sizin için de öyle olacaktır. Diğer söyleşi programlarında görüşmek üzere diyorum. Herkes kendine dikkat etsin, iyi baksın. Sağlıklı günler diliyorum herkese. Görüşmek üzere diğer programlarda. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.